Arkadaşlar merhaba, 31 Mayıs 2023 şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum. Şimdi Aselsan'la alakalı bugün 9.45'te sermaye artırımı ile ilgili bir haber paylaşıldı. Bu haberi sizlere aktaracağım arkadaşlar. Aselsan'ın yeni iş ilişkisi haberini de bugün kanala yüklemiştim. 1.7 milyarlık bir işti arkadaşlar. Hem de grafiğiyle alakalı teknik analiz videosu sizlerle paylaşmıştım. O videoyu da kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sermaye artırımı ile ilgili haber şöyle: bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. Haberde özet bilgi, kar dağıtımı kapsamında bedelsiz sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı arkadaşlar. Kar payından bedelsiz pay alma oranı %100 olarak belirtilmiş. Kar payından bedelsiz pay alma tutarı da 2 milyar 280 milyon TL arkadaşlar. Haberdeki açıklama şöyle. Şirketimiz esas sözleşmesinin yönetim kurulunun 8 Mayıs 2023 tarihli sayılı kararı ile Sermaye Piyasası Kurulu'nun 6. fıkrasına uygun olarak şirketimizin 10 milyar TL olan kayıtlı sermaye tavanı içinde şirketimizin 2 milyar 280 milyon TL olan çıkarılmış sermayesinin 2 milyar 280 milyon TL yani %100 bedelsiz artırılarak 4 milyar 560 milyon TL yükseltilmesi için başlatılan sermaye artırımı işlemlerinin tetkiki sonucunda geçmiş yıllar karlarından 2 milyar 280 milyon TL'nin 26.04.2023 tarihinde sermaye hesabına aktarıldığı ve ilgili hesaptan sermaye hesabına yapılan 2 milyar 280 milyon TL'lik aktarım sonrasında şirket sermayesinin kayıtlarda 4 milyar 560 milyon TL olduğu 12 Mayıs 2023 tarihli yeminli mali müşavirlik raporu ile de tespit edilmiştir. Bedelsiz sermaye artırımında ihraç edilecek paylara ilişkin ihraç belgesinin onaylanması için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmasına ve ihraç belgesi tarihinden itibaren 10 gün içerisinde ticaret siciline tescili ve Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi'nde ilanı için gerekli işlemlerin yapılmasına, Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ ve Borsa İstanbul AŞ nezdinde gerekli işlemlerin yapılmasına, söz konusu işlemlerin yürütülmesi için Genel Müdürlüğe yetki verilmesine 30 Mayıs 2023 tarihinde oy birliğiyle karar verildi arkadaşlar. Bu açıklama bugün saat 9.45'te KAP'ta paylaşıldı. Bu haberi doğrudan sizlere bu şekilde aktardım. Bu başvurular yapıldığında da bunu KAP'ta paylaşacaklardır. Onu da kanalda muhakkak sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Aselsan'la alakalı bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili bu haberi sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım firma için ve yatırımcılar için de hayırlı olur arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Aselsan'ın son grafikle alakalı durumunu da kanalda bugün sizlerle paylaştım. Onu da muhakkak izleyin arkadaşlar.
Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.